Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model çalışması yapacağız. Üç renkli çalışma bu. Pembe, şöyle bir gri rengim var, şöyle bir yeşil rengim var. Bunlarla sizlere göstereceğim modeli. Modelimden çanta yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Bebek battaniyesine çok yakışır, bebek yeleğine çok yakışır. Yumuşacık bir model çünkü. Çok hoş bir model. Dilerseniz ilk önce pembe ipimle başlamak istiyorum. Şöyle altın ilmek ipimin markası, diğerleri de aynı. Tığım da 2,5 numara. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle ipimin ucunu bulayım. Şu şekilde tığımıza ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle ve ilk önce zincir çekiyoruz. Modeli ne kadar yapacaksanız sizler o kadar zincir çekebilirsiniz. Ben sizlere öğretmek için, modeli göstermek için çok uzun zincir çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. İpimde düğümler mi var anlayamadım. Kendi tüylerimi yoksa. Bol bir zincir çekiyorum. Tığ numaranızı da ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değiştirebilirsiniz. Evet, şöyle şu kadar yeterli benim için, fazla bile. Şimdi arkadaşlar tığımızdaki ilmeğimizi sayıyoruz. Şu zinciri bırakıp ikinci zincirimizden şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. İkinci ilmeğimiz oluyor. Bir tane daha yanındakinden hemen 3. Bir tane daha yanındakinden hemen 4. Bir tane daha çıkartıyoruz 5 ve bir tane daha çıkartıyoruz 6. 2, 4, 6 tane ilmek sahibi olduk. Şimdi bunların hepsini şu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Sonra bir zincir çekiyoruz. Yani daha doğrusu kapatıyoruz. Şimdi kapattığımız yerden bu ilmeğimizi de sayıyoruz tığımızdaki. Kapattığımız yerden hemen bir ilmek çıkartıyoruz. Ve son çıkarmış olduğumuz ilmekten bir ilmek daha çıkartıyoruz. 3 oluyor. En son battığımız zincire bir kere daha batıp bir ilmek çıkartıyoruz. 4 oluyor. Ve yanındakinden 5, yanındakinden 6. 6 ilmek sahibi olduk. Yine aynı şekilde hepsini topluyoruz. Sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Ve biraz isterseniz daha bol yapmak istiyorsanız şöyle ilmeğinizi uzatabilirsiniz. Aynı şekilde kapattığımız yerden, topladığımız yerden bir ilmek çıkardık. Hemen en son ilmekten şu şekilde bakın, ön kanadından hemen bir ilmek çıkartıyoruz. Şu şekilde.
Ve son battığımız zincirden bir ilmek çıkartıyoruz. En sonda yanındaki zincirden ve onun yanındaki zincirden. Bu şekilde 6 ilmek daha oldu. Şimdi evet, 6 ilmeğimizi de birden şu şekilde topluyoruz ve kapatıyoruz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şöyle azıcık uzatıyorum. Kapattığım yerden bir ilmek. En son ilmeğimden bir tane 3 oldu. Son battığım zincirden 4 oldu. Yanındaki zincirden 5 ve 6. Hepsini birden topluyoruz. Kapatıyoruz. Bakın çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Şöyle kapattığımız yerden bir ilmek tığımız da vardı. Şöyle bir netleştirelim. Bir ilmek kapattığımız yerden çıkardık. Ve şu şekilde yanındakinden hemen 3. En son battığımız zincirden 4 ve yanındaki zincirden 5, bir yanındakinden daha 6. Şu şekilde topluyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4 ve son iki zincirden de 5 ve 6. Altısını birden toparladık. Neden böyle yapıyor anlayamıyorum. Şu şekilde kapatıyoruz. Evet. Şöyle göstereyim bakın. Modelimiz bu şekilde ilk başlama. Şimdi bu zinciri ben tamamlayayım arkadaşlar. Daha güzel görünsün. Evet arkadaşlar, zincirimi tamamladım şu şekilde. Şimdi en sonundayız. Tığımıza bir ip alıyoruz ve son zincirimize batıyoruz. Üçünü birden şöyle yalancı trabzan yapıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Hemen bir zincir çektikten sonra yandaki boşluğa şu şekilde bir sık iğne yapıyoruz. Sonra arkadaşlar şu kapattığımız, topladığımız yere bakın, boşluğu belli zaten. Oraya bir sık iğne yapıyoruz. Bir tane daha yapıyoruz hemen. 2 ve atlıyoruz. Buraya almıyoruz. Kapattığımız modelimizi kapattığımız yere, ortasına 1 ve 2. Aynı şekilde yine kapattığımız yerine 1 ve 2. Aynı şekilde yine kapattığımız yere 1 ve 2. Şu şekilde başa kadar bu şekilde sadece bakın kapattığımız modeli kapattığımız yerlere batıyoruz. İkişer sık iğne.
2 1 ve 2 1 2 ve son modelimize geldik. 1 2. Burada yine arkadaşlar ipimizi, tığımızı alıyoruz. Şurada en baştaki sık iğnemize şu şekilde batıp üçünü birden kapatıyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Arkası bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ön kısmı da bu şekilde. Şimdi diğer ipimizi alacağız. Evet. Yeşil ipimi aldım. Şu şekilde 1 ve 2 zincir çekmiş oldum. Şimdi arkadaşlar burada da aynı şekilde şuradan zincirimden, hatta bir zincir daha çekelim, tam 2 olsun. Bu zincirimden bir tane çıkarıyorum, 2 oluyor. Bir tane de pembeden, yani eklediğimiz yerden bir zincir çıkarıyorum. Sonra şuradan şöyle 4 oldu. Şöyle yanındaki sık iğneden 5 ve yanındakinden 6. Bunları da aynı şekilde topluyoruz. Kapatıyoruz. Ve yine aynı kapattığımız yerden ilmeğimizi çıkartıyoruz. Son ilmekten bir tane alıyoruz. 3, şöyle 4, en son bakın kapattığımız yerden, en son aldığımız yerden de bir tane alıyoruz. 4 oluyor. Sonra yanındaki sık iğneden 5, yanındaki sık iğneden 6 ve hepsini birden yine topluyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bu şekilde. Yine aynı şekilde 1, şöyle 2, şöyle 3, 4 ve 5. Tığımızdakiyle beraber tabii 6 oluyor. 2, 4, 6. Sonra hepsini kapatıyoruz. Ve yine aynı aşağıda ilk sıramızda yaptığımız gibi pembe ipi biraz daha ince geldi bu. Pembe ipim tüylüymüş. Bu tüysüz olanı. Markaları aynı ama farklı. İplerin kendileri.
5, 6. Hepsini birden kapatıyoruz, topluyoruz. Çok şık bir model oluyor arkadaşlar. 5 ve 6. Evet, burayı da hemencik başa geleyim. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızda da modelimiz bu şekilde çok şık duruyor. Şimdi aynı şekilde tığımıza ipimizi alıyoruz. Sonunda bakın diğer yaptığımız yalancı trabzanın tepesine batıyoruz ve üçünü birden bu şekilde yine kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, çeviriyoruz. Hemen ilk yere şu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Sonra modelimizi kapattığımız yere ortasına şu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz ve aynı yere tekrar bir sık iğne daha yapıyoruz. 2. Şöyle diğerini atlıyoruz. 1 ve 2. Diğer modelimizin kapattığımız yere ortasına batıyoruz. 1 ve 2. Diğer modelimize 1 ve 2. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz devam ediyor. Zaten ikinci sırada tamamen anlaşılıyor nasıl yapıldığı. Çok basit, çabuk ilerleyen bir model. Gerçekten çantalarınıza, cüzdanlarınıza çok yakışacak. Özellikle bence bu model bebek battaniyesine ve bebek yeleğine çok yakışan bir model. Çünkü yumuşacık oluyor gerçekten. Çok hoş oluyor. Nasıl iple örürseniz örün yumuşacık olacaktır zaten. Şöyle sonuncusuna da 1 ve 2. Sonra şöyle en son yaptığımız yere de bir tane sık iğne batıyoruz. Burada yine ip değiştirecekseniz eğer ipinizi alıyorsunuz. İsterseniz diğer gri ipim biraz daha kalın gibi geldi bana. Buna hiç katmayayım. Şöyle pembe ipimle size bir sıra daha göstereyim. Şöyle hemen devam ediyorum. 1, 2.
Ve 3 zincir çekiyorum. Pembeden 2 zincir çekmiş gibi olunsun diye. Şöyle kapatınca 2 zincir kalıyor. Şuradan bir ilmek çıkartıyoruz. Şuradan bir ilmek çıkartıyoruz. 3. Şunun arka kanadından bir ilmek çıkarıyoruz. 4. Ön taraftan şöyle alıyoruz. 5 ve 6. Hepsini birden topluyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Şöyle 1. Son ilmeğimizden 2. Son ilmeğimizi çıkarttığımız sık iğnemizden 3 ve yanındakinden 4, yanındakinden 5. Tığımızdakiyle beraber 6 tane ilmek sahibi oluyoruz. Ve hepsini birden kapatıyoruz. Bu şekilde işte arkadaşlar. Çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir sırada hemen hemen 2-3 sıra örmüş gibi oluyorsunuz zaten. Lif bile yapabilirsiniz bu modelimizden. Yani aklınıza, artık benim şu an aklıma gelmiyor. Biraz heyecanlıyım. Çok değerlendirilebilecek bir model. Evet. Birkaç sıra öreyim, size daha net göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, model üst üste üst üste örüldükçe daha da hoş görünüyor. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu nasıl çektiğimi bilemiyorum. Çok heyecanlandım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu modelimizi şunu da söyleyeyim de öyle kapatayım. Bu modelimizi yarım kalan, arta kalan küçük küçük iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Yelekler, çantalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.